Merhaba millet. Kadın Analist kanalına hoş geldiniz. Sinem Ünsal daha fazla dayanamayıp itiraf etti. Evet, Ozan'a aşık oldum. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Son dönemin en çok konuşulan isimlerinden güzel oyuncu Sinem Ünsal, sonunda sessizliğini bozarak magazin dünyasını sarsacak bir itirafta bulundu. Aylarca süren dedikodular, sosyal medya paylaşımları, kamera arkası görüntüleri ve birlikte görüntülenmelerin ardından Sinem Ünsal, tüm samimiyetiyle kalbinin gerçek sahibini ortaya koydu. Evet. Ozan'a aşığım. Bu cümle sadece bir aşk ilanı değil. Bu aynı zamanda aylarca süren merak ve suçlamaların da doruk noktasıydı. Ünsal'ın bu sözlerle kastettiği isim ise son yılların parlak oyuncusu Ozan Akbaba'dan başkası değil. İkilinin yolları bir projede kesiştiğinde, aralarında bu kadar güçlü bir bağ oluşacağını kimse tahmin etmiyordu. Başlangıçta profesyonel bir iş ilişkisi olarak başlayan ilişki, daha sonra dostluğa ve daha sonra çok daha derin bir duyguya dönüştü. Dizi aralarında birbirlerinin gözlerinin içine baktıklarında gözlerindeki sıcaklık, birlikte geçirdikleri zamanın ne kadar anlamlı olduğunu herkese gösteriyordu. Ancak bu süreçte ne Ünsal ne de Akbaba herhangi bir açıklama yapmadı. İkisi de özel hayatlarını kamera objektifinden uzak tutmayı tercih etti. Ama zamanla aşk duygusu yadsınamaz hale geldi. Ortak arkadaş çevreleri, birlikte katıldıkları özel davetler ve sosyal medya paylaşımlarındaki örtülü mesajlar magazin dünyasında dedikodu kazanını körüklemeye yetti. Özellikle Sinem Ünsal'ın son röportajlarında gözlerindeki ışıltı, kalbinde bir şeylerin değiştiğinin işareti olarak yorumlanıyor. Tüm bu sessizliği sonunda Sinem Ünsal'ın cesur ve samimi açıklaması bozdu. Evet, Ozan'a aşık oldum. İçimde büyüyen bu duyguyu durduramadım. Neden durdurayım ki? O sadece yetenekli bir aktör değil, aynı zamanda özünde çok güzel bir insan. Sinem Ünsal'ın bu açıklaması Ozan Akbaba'nın hayranlarını da harekete geçirdi. Akbaba'nın bu aşka cevabı büyük merak konusu olurken, çiftin bundan sonra bu aşkı kamuoyuna duyurmaya başlayacağı düşünülüyor. Ozan Akbaba'dan henüz resmi bir açıklama gelmezken, Yakın çevresinin ikiliyi ayrılmaz ikili olarak tanımladığı söyleniyor. Dergi dünyasında pek rastlanmayan bu samimi aşk ilanları hayranları arasında büyük yankı uyandırdı. Sosyal medyada kısa sürede trend olan bu paylaşım binlerce beğeni ve yorum aldı. Gerçek aşk sonunda galip geldi, birlikte çok güzel görünüyorlar. Onları birlikte görmek istiyoruz, gibi yorumlar çiftin ne kadar sevildiğinin ve desteklendiğinin kanıtıdır. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın bu şaşırtıcı ve tutkulu aşk hikayesi sadece magazin dünyasını değil, romantik hikayelere inanan herkesi etkiledi. Şimdi tüm gözler bu aşk hikayesinin önümüzdeki günlerde nasıl gelişeceğine çevrildi. Gerçek aşkın sahnede değil, gerçek hayatta yaşandığına inandıran bu hikaye şimdiden gönül